Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir Stick War Legacy videosuyla daha karşınızdayım. Bu bölümde turnuvaya bakmak istiyorum. Çeyrek finaller diyor. Neyse. Turnuvaya bakacağım. Ben turnuvaya geçmeden siz videoya like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de bildirim zilini açıp yorum yapmayı unutmayın. Yine Hazan dediğim gibi bildirim zili sizin yararınıza olan bir şey. Siz bildirim zilini açınca ben video attığımda direkt size haber gidiyor ve arkadaşlar ben bir video soru cevap yapmak istiyorum bir videoyu. O video için yorumlara sorularınızı yazmayı unutmayın. Evet. Çok konuşmayayım. Kardeşim bir tane adam yapmış bırakmış orada duruyor. Barikat varsa varsa da bu değil. Aa, online mı? Chat vardı o zaman. Chatten adam artist yapalım. Umarım chat vardı. Kuvenin boyutuna... Ya kuvenin boyutuna niye veriyorum? İlk önce buna ver. Biz Spartan'a ver. Taktiğim bu. Let's just get the tower E O E O E. Siz abone olun, like atın diyor. Abi adamın dev heykeli var, madenci yani kılıççı var madenci tabii. Madenci olmadan yok. Belki kemikli madenci. Belki korkusu abi var, ne çıkarıyordu? Öyle bir şey yok sanki. Bir diyor. Kalenin bir tane Spartalı basıyor. Spartalı. Aa bakın o adamlar kendi adamlarına zorla çalıştırıyor. Kendi de bak okçu arkadan oku çekmiş, bu savaşmazsa herhalde bunu vuracak. Ama bizde öyle bir şey yok. Biz direkt mızrak saplıyoruz. <laughs> Ama ok saplıyoruz, çalışmazsa mızrak saplıyoruz. Mızrakçı, mızrakçı. Arkadan daha fazla vurun. Benim adım mızrakçı. Kafayı da vururum, kafayı da vururum, kafayı da vur. Bak kule kafa, ay kule ne? Taşa kafa atalım. Ben kanlı adama şey kafa atalım. Onun saatini var mı?
Abi çöl o kadar sıcak ki şu ağaca bakın. Dur. Bakın şu ağaca bakın. Ağaç bükülmüş resmen. Bak mızrakla ağacı gösteriyor. Kontrol ettiğim adamın yıldızının yanındaki ağaca bakın. O kadar sıcak ki şöyle ev olmuş resmen. Ağacın evi olmuş. Aa bu ne? Özel sticker. Kesin bu oyuna üye olmuş. Para yatırmışlar kesin. Çünkü oyunda benim bildiğim öyle bir şey ben görmedim. Hiçbir yerde. Üye oldum ben değil mi? Ben üye olmadan sizi yeneceğim ama. Burayı yıkıyorlar. Neyse arkadaşlar, en büyük savunma saldırı.
Archidon fire!
Kaç kaç, en büyük savunma kaçmaktır. Dekanın %90'ı da kaçmaktır zaten. Kaç kaç kaç, ben defansa gel. Saldır saldır. Ağzıma şey saldırı efekti vermeye çalıştım. 4 tane okçu. Ben gidiyorum okçulara dalacağım. Aa, hasar yansıtıyor bu doğru. Hasarı yansıtıyor. Saldır saldır. Ha, Allah Allah. Da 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 da. Yık kulesini. Ulan Ferhat adam en tepede saklanıyor. Aa kaç. Varmış. Bakın okuna şurada gitti o. Ok sıyırdı. Allah Ekber. Bismillah. Saldır. Çok aksiyon videodu. Videonun da ilkinden böyle. Aa adamı mı öldürmüş? Kim öldürdü lan o adamı? Adam oku kafamdan geçirdi. Gördünüz mü? Beynimden geçirdi oku. Sen misin o oku beynimden geçirdi? Dur son ben yapacağım son vuruşları. Aa! Of madenci maden what is çıktı madenci. Abi ben şey demiş. Gel lan buraya. Okçuyuz ama Spartan'dan korkmuyoruz. Güzel evet abi.
Bir sıra daha Spartan bastım. 100 sıra daha Spartan bastım. Bu ne? Korkmuyorum abi senin özel yeteneğinden de. Allah! Korkuyorum, korkuyorum. Şaka yaptım, korkuyorum, korkuyorum. Nerede istiyorsun? Ödüm mü patlasın istiyor? Yüzüme dolaşıyor, doğru söylüyor. Ben bir tane daha basmam lazım. Ya, biz Spartan 2'ye atacağım oldu. Galiba. Evet. Hatırlamıyorum. Yendik seni bir chat yokmuş ya. O en son herhalde boss'la savaşacağız. Buradan geleceğiz ya da kral var mı? Kral mı alacağız? Kral the Immortal. Oh, böyle. Immortal tacı herhalde bu. Zorluk falan var mı? Ha, zorluk normaldeymiş. Hadi hadi gir. Gir. Oraya W koysaydı kazanma oluyordu ama V koymuş. Benim bildiğim V olunca kazanma olmuyor. Bilmiyorum. Doğru, ben bilmiyorum. Neyse, klasik takımlar bir miktar altın ve iki madenci ve başla az. Ya bu klasik savaş abi, klasik savaşsa bin şu taktiği uygulamak istiyorum. Büyücü dedi. Bir de topukta çıkan adamlar verelim biraz. Açıcı adamlar çıkıyor. Ben onlara topukta çıkan adamlar diyeceğim. Evet. Bizim de yamyam galiba. Yamyam kıyafeti vermiştik ki. Galiba dedenin kıyafeti de hani kuru kafaya kuşanan bir ırk vardı ya, ondan vermişti. Evet, saçma sapan ırklar eklemişler. Adam bas, adam 3 tane 8 tamam, maksimum nereden 8. Bayağı iyi yani. Hadi şimdi dide basacağız. Gençler siz bir hızlanın. Arkadaşlar ben bu oyunu siz ne yaşamadınız? Bir sonraki videoda öğrenin de ben bu oyunu gelmek istiyorum. Çünkü oyunu büyümek istiyorum. Artık bitti oyun. Böyle yaparsak bitiyor. <laughs> Bir de şey yaprak misyon mu ne kalmıştı? Böyle.
Evet, benden şarkı, benim şarkımı, benim ya ağzımla yaptığım şarkımı daha güzel, bilgisayarın şarkımı güzel. Benimki ise abone olun, bilgisayarınkisi ise like atın.
Attack.
İkisinde de bilgisayarını beğendiyseniz hem yorum yapın hem like atın. Evet, hem like atın hem abone olun. İyice karıştı bütün şeyler. Ben like atma, yorum yapma da isteyemiyorum. Bir tane daha var. Galiba bu dede 5 yer kaplıyor. Yok, milyonlar yer kaplamıyor değil mi? Evet. 10 desek 10 15 desek 8 15 desek. Evet. Bu dedeler 5 yer kaplıyor. Devler deverde 6 yer falan kaplıyordu. Lan adam da kontrol ediyor. Gel lan dandik askerle yeneceğim seni. Şuna Batman şöyle mi atlıyordu ya? Şöyle bir şekilde atlıyordu ama bu herhalde atılamıyor. Ben büyüyünce sizin gibi kılıç oynamam ya. Öldüm, büyüyemedim ama büyücü beni tekrar spawn etti. Evet. Evet. Ve Sparta bastım kazada. Spartalı bastım. Bence burada yeneriz ya. Çünkü biz güçlü dedeleriz.
Archidons, fire!
Zoom yaptı, zoom yaptı. Kaç, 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 kaç. Zoom yaptı. Neyse dedelere bir şey. Yaşlıya saygı bakın. Yaşlıya saygı. Ananız babanız size hiç öğretmedi mi yaşlıya saygıyı? Aha.
Aa, bir şeyler diyor belki. Galiba şey falan dedi bir dakika. Onun İngilizcem az bir yetti. Şey dedi orada. Benim beynim böyle strateji oyunlarına yetmiyor. Yarış oyununa mı girmeliyim gibi bir şey dedi. Aa arkadaşlar Legacy açık. Kardeşim videoya çıkıyor. Keşke chat olsaydı videoya çıkıyorsun derdi. Ben bunu verdim. Abi bu sefer kılıççıyla keseceğim ama ben. Bilmiyorum, kılıçlıyla kesesim geldi sadece. Wow, ben bunun madencilerini kesmez miyim? Ortada hani savaşlarken ortada krallar savaşır ya, şimdi o madenciler şeyi kazıyor, ortada savaşlar savaşıyor. Hücum! Aa, geliyor! Ben sadece kadar hiçbir şeyden korkmam. Aha! Ben galiba aldım. Galiba. Aa, okçu geldi. Ben niye okçu bu kadar korktum oğlum? Ahu! Evimde çatal olan Spartalı geldi. O nasıl çatal? Maşallah kafam kadar çatalı var. Ne yiyorsun orada? Aa, madenci aldım. Madencinin de vuruşu var. Madenciyle sizi keseceğim. Madenciyle sizi keseceğim. Burada madenciyle hala adam kesmeye çalışacağım. Ben emekçiyim. Emektarım ben. Emekçi de savaşabilirim. Evet, isterse. Zombi olmuşum. Zombi. Oğlum üst komşu portal mı yüklüyorsun sen? Garip garip sesler geliyor üstten. Bir de iki katlı alt kata çekiyor biliyor. Üstten ses geliyor abi ya. Yok artık iki katlı evin alt katında üst komşudan ses duyuyorum. Herhalde evde portal açıyor. Ses videoya geldiyse anlarsın burada portal çalıştığını. Değişik bir ses var. Komşu nereye böyle?
Allah'ım ay bak çıkarıyor şu sesi bak. Oyundaki videoları devam. Adamlar gidiyor, adam gözünden lazer çıkarıyor. Işın atıyor gözünden böyle vış diye. Bu ışın canını kaybediyor aslında. Aa, bu bölümü geçince sen geleceğim ha. Evet, boss'a geldik. Boss benim. Evet, boss benim. Hepsi ve savaşlar. Alkışlayın arkadaşlar. Ödül olarak video, bana ödül olarak video like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın burada adam adını veriyor. Oğlum İmparatorluğu yazıyor bir sırada. Evet, video bu kadar büyük olabilir mi? Burası neresi? Buraya sonraki videoda bakarız. Wow. Christmas ağacı. Oo! On sandık kaldım. Bir dakika, ondan daha var mı? Christmas ağacı. Ve tekrardan yine sandık aldım. Yok artık. Böyle bir şans olamaz. Başka böyle bir istek varsa söyleyin. Bundan gelmiyor. Bir tek ondan geliyor. Açalım o zaman sandığı. Bir beleşsin. İşte beleş. Bu benim serverda var, buradan açalım. Güzel şeyler çıkıyor. Umarım. Eşek. Evet. Evet. Kostüm falan çıktı. Yani bu biraz iyi sayılır. Evet. Güzel, hadi güzel diyorum. Aa, bir tane daha mı varmış? Bunlar da neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açıp yorum yapmayı da unutmayın. Videonun başında da dediğim gibi bildirim zili sizin yararınıza bir şey. Çünkü siz bildirim zilini açınca ben video attığımda direkt size haberi geliyor. Ve görüşürüz. Bay bay.